Doğada tatil yapmayı severim ama aynı zamanda konforu da severim. Bu nedenle Almatı'ya yaklaşık yirmi kilometre uzaklıktaki Oy Karagay Vadisi'ne geldiğim için mutluyum.
Здравствуйте, я...
Herkese merhaba. Taste Kazakhstan programında ben Aygerim Musakacinova.
Сегодня мы приготовим с вами блюдо «Askabak tabak» и Kattama.
Bugün sizlerle birlikte askabak tabak ve irimşik ve kaymaklı kattama yiyeceklerini hazırlayacağız. İkinci yemek ise ağırlıklı olarak at eti ve pişmiş bal kabağından hazırlanır. Eskilerde bal kabakları mutfak eşyası olarak yani kazan olarak kullanılmış. Bal kabağında pişirilen at eti suyuna tamamen doyurulur ve çok yumuşak ve lezzetli hale gelir. Bu yemeği hazırlamak için at etine, bal kabağına, kabak çekirdeğine, taze ev yapımı ekşi kremaya ve tabii ki baharatlara ihtiyacımız olacak. Eti küçük parçalara ayırıyoruz.
Приправы. Мясо мы нарезаем небольшими кусочками. Под соком
At eti bal kabak suyuyla çok çabuk pişer.
быстро готовится. Конина в казахской кухне.
Kazak mutfağında at eti sağlıklı et olarak kabul edilir ve çoğunlukla birçok yemekte kullanılır.
Для приготовления данного блюда использовали в основном
Bu yemeği hazırlamak için çoğunlukla yağsız et kullanılır. Neden yağsız et? Çünkü bu yemek ev yapımı ekşi krema ile tatlandırılır. Yani bal kabağına yerleştirilmeden önce her zaman taze ekşi krema ile karıştırılır. Bir süt ürünü olarak ekşi kremanın kendisi çok yağlıdır.
молочный продукт, очень жирное. Мы подготовим
Etimizi hazırladık.
немного его посолим.
Добавим перца. И
Şimdi biraz tuzlayalım, biraz biber ekleyelim ve hemen ete ev yapımı ekşi krema ekleyelim.
м-м, какой аромат!
Ne kadar hoş kokusu var. Ev yapımı ekşi kremalı herhangi yemek lezzetli olur.
Особенный, по-домашнему. Все, мы подготовили мясо.
Eti hazırladık ve iyice marine edilmesi on beş yirmi dakika sürüyor.
И тем временем
Bu arada bal kabağını hazırlayacağız.
тыкву тоже.
Ayrıca bahçe bal kabağını kullanmanızı tavsiye ederim.
Очень часто мы встречаем
Çok sık farklı bal kabak çeşitleriyle karşılaştırdığımızda farklı amaçla kullananlar var. Ama biz bu yemekte sadece gıda maddeleri kullanıyoruz ve bal kabakların genç ve küçük olması gerekiyor.
тыкву, мы делим на равномерные дольки, очищаем от семян
Bal kabağını eşit dilimlere bölüp çekirdeklerini çıkarıyoruz ve yaklaşık otuz kırk dakika pişiriyoruz.
примерно тридцать-сорок минут. Мы подготовили
Bal kabağını hazırladık ve fırına gönderiyoruz.
запекаться. Ну а пока у нас будет готово
Bal kabağını hazırlayıp etleri marine ederken sizlere Kazak yöresel sporlarını anlatmaya devam edeceğim.
в национальных видах спорта. Қазақша күрес
Kazak güreşi bir mücadele spor oyunudur. Kazanmak için yıkılan güreşçinin iki omzunun yere değmesi gerekiyor. Kazak güreşi kurallarına göre diz üstünden hareket yapmak ve ayaktan tutmak yasaklanmıştır. Devletimiz son yıllarda bu spora büyük önem veriyor. Kazak güreşi tüm dünyada tanınmaktadır ve bu nedenle bu spor için uluslararası yarışmalar düzenlenmektedir.
у нас уже заранее раскаленный,
Önceden ısıtılmış bir kazanımız var. Kazana hiç yağ eklemiyoruz. Etli marine edilmiş kaymak kullanıyoruz.
уже замариновали мясо. То есть мясо готово.
Yani et kendi suyuyla pişirilir.
Мясо оставляем
Eti yaklaşık otuz kırk dakika pişmeye bırakalım.
минут. Пока тушится конина, мы приготовим ароматные и вкусные лепешки.
At eti pişerken aromatik, lezzetli, irimşik ve kaymaklı kattama ekmeğini hazırlayacağız. Bu yemeğin ana malzemeleri mayasız katmer hamur, sarı irimşik ve kaymaktır. Hamurun eşit dilimlere kesilmesi gerekecektir.
Равномерные кусочки. И буквально
Dilimleri beş dakika dinlendiriyoruz.
отлежаться. Нужно присыпать.
Biraz un serpmemiz gerekiyor.
Пока
Hamur dinlenirken irimşiki hazırlayacağız. İrimşik en lezzetli geleneksel Kazak peyniridir.
обязательно приготовлять
Kattama ekmeğini hazırlamada irimşikin taze olması gerekir.
свежим. Рук
İrimşiki iyice yoğurmamız gerekir.
ірімшік, чтобы не было лишних комочков. Каттама в основном готовят.
Kattama özellikle ailedeki ritüeller için hazırlanırdı ve en sevilen bayramlardan biri de tusav keser ritüelidir. Kattama çocukların en sevdiği ekmektir. Peki neden? Çünkü çok tatlıdır. Ancak bu ekmeğe şeker veya bal eklenmediğini belirtmek isterim. İrimşikin doğal tatlı bir tadı vardır ve en önemlisi çocuklarımız için faydalı olan büyük miktarda kalsiyum içermesidir.
Ну а теперь,
Şimdi bezeleri şekillendirmeye başlayalım. Hamurun elinizle iyice yoğrulması gerekiyor.
присыпая мукой
Dilimlere biraz un serpelim ve irimşik ile dolduralım.
начинку, ірімшік. И вот так вот подготовим наши лепешки.
Hepsini böyle yapıyoruz. Güzel kabarması için hamuru iyice yoğurduğunuzdan emin olun.
Но уже в приготовлении
Ancak bu yemeği hazırlarken her ev hanımı irimşike farklı malzemeler ekleyebilir. Kimisi kuru meyve, kimisi sade meyve ekler ve böylece bu ekmekler daha da ilginç ve lezzetli hale gelir.
Размер
Ekmeğin boyutu orta büyüklükte ve aynı olmalıdır.
вот такими вот одинаковыми.
Bir kattama nan bir porsiyon yemek içindir.
Особенность этих лепешек заключается
Bu ekmeklerin özelliği bir süre saklanabilmesindedir. Yani ev hanımları bu yemeği birkaç gün yenmesi için hazırlayabilirler.
в это блюдо. Еще один важный для казахов вид спорта – это кус салу.
Kazaklar için bir diğer önemli spor da kuş saludur. Kuş salu yırtıcı kuşlarla yapılan bir avdır. Altın kartal en sık kullanılır. Altın kartal özgürlüğün, gücün ve büyüklüğün sembolüdür ve bu nedenle Kazakistan Cumhuriyeti bayrağında tasvir edilmiştir. Arkeolojik verilere göre yırtıcı kuşlarla avlanmanın Saka dönemine kadar dayandığı biliniyor. Artık avlanarak beslenmemize gerek kalmadı ve bu sanat ve spor haline geldi. Avlanma dönemi Kasım ayından Şubat ayına kadar başlar ve bu dönemde yarışmalar yapılır.
И именно в это время проводятся соревнования. Лепешки готовы.
Ekmek hamuru hazır ve şimdi onları sıcak bir tavada kızartmamız gerekiyor.
Лепешки мы готовим на сухой сковороде,
Ekmeği kuru bir tavada pişiriyoruz. Hiçbir durumda yağ eklenmez. Ekmek hazırlandıktan sonra beş güne kadar saklanabilir. Sadece beyaz pamuklu bir beze sarılır.
хлопчатобумажную ткань. Также в приготовлении этих лепешек можно
Bu ekmeğin yapımında farklı un türlerini de kullanabilirsiniz. Kara buğday, mısır ve hatta bazıları buna talkan da ekliyor. Talkan darı unudur.
мука из пшена.
Peki şimdi askabak tabak yemeğini servise hazırlayacağız.
Берем запеченную тыкву
Pişmiş bal kabağını alıp bir tabağa koyalım. Bal kabağının ne kadar hoş bir kokusu vardır.
и
Eti de üzerine yerleştirelim. Yemeğimizi bal kabak çekirdeği ile süslüyoruz.
Yemeğimiz hazır. Aroması ve tadı kıyaslanamaz. Yemeğinizin tadını çıkarma ve bölgede yürüyüşe devam etme zamanı geldi.
Название этих мест Заилийский Алатау
İli Alatau adı bin sekiz yüz altmış beşte ortaya çıktı. Ünlü gezgin Pyotr Semyonov tarafından verildi. Bu arada Şokan Valihanov'un üzerinde büyük etkisi olan da bu adamdı. Şokan'a yol gösteren ve eserlerinin yayımlanmasına yardım eden kişidir. Valihanov ve Semyonov bu dağları inceleyen ve tanımlayan ilk kişilerdi.
изучал и описывал эти горы. С вами
Ben Aygerim Musakadinova. Sizlerle çok yakında heyecan verici Kazakistan gastronomi turumuza devam edeceğiz.